Merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir tarifle birlikteyiz. Bugün çiğ köfte tarifimiz var. Yaklaşık yarım saatte hazır oluyor. Öncelikle 3 su bardağı ince bulgurumuz var. Esmer bulgur. Şöyle. Bunu bir su bardağı sıcak suyla ıslatacağız. Şöyle suyumuzu dökelim. Karıştırıyorum. Şöyle ıslatırsak daha kolay oluyor. Bunu ağzını kapatacağız. Soğuyana kadar bekleyeceğiz. Biraz bulgura şişsin, kendine gelsin. Bulgurumuz ıslanırken diğer malzemeleri hazırlayalım. Burada 6 diş sarımsak var. 2 tane de soğan. Bunları doğrayacağız. Daha sonra bulgurumuz ıslandıktan sonra içine ilave edeceğiz. 2 adet soğanımızı, 6 diş sarımsağımızı güzelce ince bir şekilde doğruyoruz. Diğer malzemelerimiz yarım demet maydanoz, yarım demet yeşil soğan, yarım su bardağı sıcak su, yarım su bardağının biraz az zeytinyağı, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı nar ekşisi, 2 yemek kaşığı sumak, 3 yemek kaşığı isot. Şimdi isotla sumağı bir tabağa alacağız. Şöyle alalım. Sumağımızı da alıyoruz. Bunların biraz sıcak suda açılması gerekiyor. Üstüne sıcak suyumuzu koyuyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Zeytinyağımızı da koyabiliriz. Şöyle hepsini karıştırıyoruz. Bunlar 10 dakika bekleyecek. Beklediği zaman daha iyi oluyor. Bulgurumuzu tepsimize alıyoruz. Islanmış, soğumuş. Şöyle. Daha sonra isotumuzu, sumağımızı, yaptığımız karışımı diyoruz. Soğanımızı, sarımsağımızı, pul biber, tuz, nar ekşisi. Bunları önce güzelce karıştırıyoruz tepsimizde. Hem bulgur toparlanmış oluyor. Etrafa da sıçramıyor yoğurduğumuz zaman.
Tamam, şimdi yoğurma işlemine geçebiliriz. Son olarak bir yemek kaşığı biber salçamızı, bir yemek kaşığı da domates salçamızı ekliyoruz. Bunları da yoğurmadan güzelce bir karıştırıyoruz. Daha sonra elimizle yoğuracağız. Çiğ köftemizi yoğuruyoruz güzelce elimizle. 15-20 dakika yoğursak yeterli. Islattığımız için bulgurumuzu. En son yeşil soğanla maydanozunu katacağız. Güzelce yoğuruyoruz. Çiğ köftemizi 10 dakika yoğurduk. Daha sonra yeşilliklerimizi katıyoruz. Maydanozumuzu, yeşil soğanımızı. Şimdi tekrar bir 10 dakika yoğuracağız. Çiğ köftemiz oldu. Kıvamını göstereyim yakından. Şöyle görüyorsunuz, yumuşacık şekilde veriyoruz. Tabağımıza koyuyoruz. Ben şimdi bunu hızlı hızlı yapacağım. Size yine son halini gösteririm. Çiğ köftelerin hepsini sıktım. Böyle 2 tabak çıkıyor. 3 su bardağı bulgurdan 2 tabak elde edebilirsiniz. Daha sonra tekrar sunumunu göstereceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.